Sadece ve sadece bu halkın gerçek sorunlarına odaklanmak, onlar istiyor diye kavga etmek, kutuplaşmak, ayrışmak, sonra da yokluğa, yoksulluğa, açlığa, sefalete rağmen inadına oylar kullanmak, kutuplaşan toplumdan medet umanlara karşı bizim hedefimiz herkese birden sahip çıkmaktır. AK Partili'nin de yoksulu, M H P'linin de işsizi, Büyük Birlik Partili'nin de güvencesizinin teminatı biziz. Biziz, biriz, biz Türkiye'yiz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Gençlerimizin geleceği, emeklimizin maaşı, çalışanımızın alnının terinin karşılığı için kavgayı burada vereceğiz. Meydanlarda, mitinglerde vereceğiz. Ancak oyuna gelmeyeceğiz. Ezanı susturacak dedikleri müezzinlerin, imamların özlük haklarını savunuyor. Bayrağı indirecek dedikleri ay yıldızlı al bayrağın renklerinden Türkiye İttifakı kuruyor. Bütün Türkiye'nin demokratlarını kucaklıyor. Ve vatanı böldürecekler dedikleri yedi bölgede, seksen bir ilde, bine yakın ilçede verdiği mücadeleyle Türkiye'nin bütün demokratlarını, sosyal demokratları, muhafazakar demokratları, milliyetçi demokratları, Kürt demokratları, yeter ki Türkiye'yi sevsin, yeter ki hepimizin ortak geleceği için mücadele etsin. Bütün demokratları kucaklıyoruz. Biz hep birlikte bu saltanatı yıkacağız. Biz hep birlikte halkın iktidarını kuracağız. Hep birlikte üretecek, hep birlikte kazanacak, hep birlikte bölüşeceğiz. Edremit, Balıkesir yirmi tane fay hattının üstündeki bir ilçemiz ve burada kentsel dönüşüme ihtiyaç var. Balıkesir'de kentsel dönüşüme ihtiyaç var. Partizanlık yaparak, imzalar atmayarak, onay vermeyerek, el kol bağlayıp siyaset yapıyorsunuz ama depremin siyaseti olmaz. İnsan hayatının siyaseti olmaz. Enkaz altında kalmış bebelerin, çocukların siyaseti olmaz. Kentsel dönüşüm için gereğini yapın, önümüzü açın, gerekli katkıları sağlayın, vebal altında kalmayın. Samimiyetle çağrıda bulunuyor. Tarih önünde sizi bir kez daha uyarıyorum.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi yapacağı büyük değişim kurultayıyla önce tüzüğünü demokratlaştırarak, demokratikleştirerek Türkiye'ye vaat ettiği demokrasiyi kendi yaşamaya başlıyor. Ardından yapacağı büyük program kurultayının başlangıcıyla bu ülkeyi nasıl yöneteceğini, yoksulluğu nasıl bitireceğini, gelir adaletsizliğini nasıl ortadan kaldıracağını, kendi kendine yeten bir tarım ülkesinden ithalata muhtaç bir ülke haline gelmekten nasıl kurtulacağını, hayvancılığından arıcılığına kadar tüm sektörleri yeniden nasıl ayağa kaldıracağını çalışacağı bir program hazırlıyor. Hazırlıyor, hazırlanıyor. Müjdeler olsun ki Cumhuriyet Halk Partisi yüz yıl sonra yeniden Türkiye'yi yönetmeye, ayağa kaldırmaya hazırlanıyor. Herkesin insan olma onurunu yüreğinde hissedeceği o günler yakındır. Hiçbir mezhebin ötekileştirilmediği, cemevlerinin de ibadethane kabul edildiği, tüm inançlara saygılı, tüm inançlara eşit hizmet eden, kimseyi ikinci sınıf vatandaş görmeyen, anayasada ne yazıyorsa uygulayan, eksik olanını da anayasasına koyan genç Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında hep birlikte yürüyecek yolumuz var. İnanın ve güvenin. otuz bir Mart gecesi size verdiğim ilk sözü tuttum. Dedim ki yetmişlerde Ecevit dünyayı doğru okudu. Türkiye siyasetini doğru okudu. Rüzgarı ve zorlukları doğru tespit etti ve onun liderliğinde girilen ikisi yerel, ikisi genel, dört seçimde de Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti çıktı. Ben yerel seçimlerle ilgili ortaya koyduğum iddiayı ve verdiğim sözü tuttum. Aynı Edremitlilerin bana verdiği sözü tuttukları gibi. Şimdi sıra sözün büyüğünü tutmakta. Şimdi sıra mutluluğun büyüğünü yaşamakta. Emin olun ki, inanın ki, and içerim ki yapılacak ilk genel seçimlerde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi birinci parti olacak, iktidar olacak.